Hydrafacial'lar, lazer epilasyonlar, bunların hepsi kliniğimizde mevcuttur. Öncelikle konumuz hydrafacial. Hydrafacial bakımı ne sıklıklarla yapıyoruz veya nasıl yaptığımızı şimdi hemen size bahsediyorum. Uygulamamız ortalama seans süresi 1 saattir. Ya 1 saat 45 dakika vesaire sürebilir. Cildin durumuna bağlı tabii ki bu. Cildiniz akneli ve gözenekli ise, bir tık daha yorgun cildiniz varsa, daha böyle hassas cildiniz varsa tamamen cildinizin durumuna göre giden bir uygulamadır. İlk başta cildiniz güzelce temizlenir, toniklenir, peeling yapılır ve arkasından güzel bir komedon temizliği yapılır. Tabii ki bu cihaz aralığında biz komedon ve scrub temizliği yapıyoruz. Komedon temizliği biliyorsunuz ki artık herkesin evinde bulunan küçük bir yuvarlak aletimiz vardır. Onunla güzelce temizlemesini yaparız ve scrub dediğimiz alet de elektronik bir cihazdır ve ses dalgasıyla sizin komedonlarınızı çıkaran bir işlemdir. Daha sonra sıktığımız gözenekleri açtık, kökler açıldı, gözenekler açıldı. Ne yapıyoruz? Tonik. Hemen cildinize uygun bir tonikle güzel bir şekilde gözeneklerimizi kapatıyoruz ve arkasından yüksek frekans geçiyoruz. Uygulamamızı cildimize sıktık, temizledik ama ne oldu? Dezenfekte etmemiz gerekiyor cildimizi. Dezenfekte edeceğimiz zaman da hemen yüksek frekans kullanıyoruz ki o kökler dolmasın ve güzel bir şekilde kapansın diye. Yüksek frekans uygulamasından sonra 8 adet başlıklı bulunan hydrafacial makinemizi ortaya çıkarıyoruz tabii ki de. Bunun amacı şudur. Cildinizin tamamen ihtiyacına göre cihazlar kullanılır burada. Diyelim ki gözenekleriniz çok küçük, onları büyük, onları güzel bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Hemen buz başlığı kullanıyoruz ki orası donsun, güzelce temizlensin. Amacımız bizim bu zaten. Daha sonrasındaki yapacağımız uygulama bu cihazların 8 başlık cihaz kullansa bir tek amacımız cildinizi güzel, temiz, ferah bir görünümü sağlamaktır. Ortalama seans süresi 1 saat sürdüğü için bu seans aralıklarla birlikte hydrafacial temizliğinden sonra güzel bir şekilde maskeniz yapılır ve maske sırasında LED terapisi yapılır. LED terapisi cildinizin durumuna göre sarı, kırmızı, yeşil, mavi olarak renkleri tabii ki değişkenlik gösterebilir ama cildinizin durumuna göre renk ışığı da belirlenir. 15 dakika maske ile birlikte güzel bir şekilde dinlenirsiniz bu kliniğimizde. Burada amacımız cildinizi temizlemek de olsa asıl amacımız burada sizi dinlendirmek. Ufak şu şehir kaçamaklığından kurtulup kendinizi dinlendirmek istemez misiniz? Küçük bir mola, bir saatçik. Hem sizin ruhunuzun dinlenebileceği, hem cildinizin dinlenebileceği güzel bir uygulama hydrafacial bakımı. Ortalama seans arası, ya ben çok hastalarıma genellikle böyle ayda bir yapma taraftarı değilim. Çünkü hemen çok dolabilen bir gözenek değildir zaten bu. 1,5 ay arayla cildinizin durumuna bağlı. Tabii ki bunun için önce bir ön görüşmeye gelmeniz gerekiyor. Kullandığımız cihazla birlikte cildinizin neresi problemli, neresi lekeli, neresinde komedon var, bunları görmemiz gerekiyor. İlerleyen zamanlarda duruma göre 1,5-2 ay arasında yapılan bir sistemdir. Leke protokollerine göre bakıldığında o farklı bir protokoldür tabii ki de. Medikal bakım ise cilt hydrafacial bakımından bir tık daha kısa süren bir işlemdir. Hydrafacial makinesini kullanmayız. Gene aynı şekilde temizlemeniz, toniğiniz, peelinginiz, komedonunuz yapılır.
Ekstra olarak sadece yüksek frekans geçilir. Maske sürdüğümüz zaman ortalama onun seans süresi yarım saat ve 45 dakika arasındadır. Ama bence hydrafacial bakım hepsine bin basar. O yüzden ne diyorum? Rhea Beauty sizin markanız ve biz sizin için buradayız.